Nazlı yeter. Daha fazla yalana tahammülüm yok.
Sen ne yalanından bahsediyorsun? Ben anlayamıyorum.
Anlayamıyorsun öyle mi? O zaman bana onu açıklayacaksın.
Bunlar bizim biletler. Ya Murat, ben de tam sana söylemeye geliyordum. Hatta Zeynep'le beraber söyleyecektik.
Neyi söyleyecektin bana Nazlı? Neyi? Zeynep'le birlikte buradan gideceğinizi mi? Ha? Zeynep'i alıp götüreceğini mi söyleyecektin bana?
Murat, sen neden bahsediyorsun? Ne alması, ne götürmesi? Ben üçümüz için aldım bu biletleri. Zeynep'le beraber aldık hatta. Üçümüz için.
Üçümüz. Şimdi yakalandığın için mi uydurdum bu yalanı? Şuna iyi bak Nazlı. İyi bak şuna. Bu bilet sadece sen ve Zeynep için.